Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft bölümüne, Minecraft Survival bölüm altıya hoş geldiniz. Bugün bir yapıt yaptım. Şu an arkamda. Şöyle bakın, şöyle zıbap. Hiç tahmin edemeyeceğiniz bir şey. Hadi bakalım göstereyim mi? Bam bam. Durun. Heh. Arkadaşlar kasap yaptım kendime. Bak böyle bir yer yaptım aga. Bu mi ekleyeceğiz yani, kapıyı şuraya ekleyeceğiz. Dur. bir, iki, üç. Yani nereye ekleyeceğiz o zaman? Valla bilmiyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle şuraya iki tane şuraya kapı ekleriz. Çünkü burada sıkılıyor. Game mode açmadım. Şu benim köy vardı ya, o köyden getirttim bunu. Ee, arkadaşlar bunun şurasına doğru, burasına doğru da çiftlik, hani çiftlikçiler oluyor ya, onlardan yapacağım abi. Şakam yok orada yani. Böyle yine aynı böyle yine aynı tasarım olacak. Ve arkadaşlar şunun yanına da ee, büyük ihtimalle tarla yapmayı düşünüyorum. Şurada. Tarlayı sekizinci dokuzuncu bölümde falan yaparız yani, öyle düşünüyorum. Evet, buraya yeni yapıtımızı gösterdik. Hadi yeni güzel bir like ve şimdi yeraltı evimiz için bak. Yeraltı evinde ne olacak? Sandık, ocak, eşya yapma masası. Biraz da şey kömür olacak ama kömür unutmuşum ben ya. Kömür unutmuşum aga. Kömür kömür kömür. Tam bir elli dokuz yeter. Bu arada şu kasap hani seviye atlatılıyor ya kasaptan. Seviye atlatacağız abi. Hemen tak takas gelelim de tak. Kasap bey, alo kasap bey. İşte buraya kapı gerekli. Kapı bu yüzden gerekli. Buraya şu kapımızı koyalım o zaman hemen. Bir de şey yapamıyorsun. Şurada iki tane kapımız olacaktı. Ha, şuraya aldım değil mi ben? Evet. Nerede aga? Abi yok. Burada mı? Abi kapı nerede? Yoksa ben mi kör mü? Ha, ben körmüşüm ya. Hemen. Bak dışarı çıkma, yemin ederim sinir edersin beni ya. Bir şuraya. Ay dur dur dur, yanlış yaptım. Bir de şuraya, tamam. Şunları alalım. Evet merhaba kasap bey, ben şimdi sizden takas yapmak istiyorum. <clears throat> İki tane mücevherim vardı. Bir tane alıyorum. Tamam, bir tane daha alıyorum. Teşekkürler kasap bey. Artık saçma sapan bir yemek de oldu. Yani işte. Şimdi ne yapacağız?
Şuraya şunu koyalım. Tamam, ben maden bayağı bir şey uzakta. Ben madene gideyim. Hadi. Evet arkadaşlar geldim. Bu arada ben videoya on beş onda başladım. Yani bir Minecraft videosu kaç dakikada çekiliyor? Şu anda on beş yirmi bir, on bir dakika geçmiş. Burada zaten ben kazmıştım arkadaşlar önceden. Burada bol bol görüyorsunuz. Kömürümüz var. Şimdi evi nereye yapacağız? Şuraya gelelim. Tamam mı? Şunu da kazalım. Şu evin kazmasını bitirelim. Ben neden yukarı çıktım? Çünkü buralarda diamond çıkmıyor. Şöyle birazcık kazalım. Tamam, gelelim. Şöyle. Kazalım. Şimdi şuraya şöyle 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 bir de şundan koy. İki tane şundan. Bunu nereye koysak? Dur. Yok. Sığmıyor mu? Evet, sığmıyor. Olmuyor ki. Şöyle ve şöyle. Tamamdır. Bunu da şuraya koyalım. Böyle güzel bir küçük ev yaptık. Şimdi hadi. Diamond macerası ya. Diamond ya. Artık gelsin şu diamond. Bıktım vallahi bıktım, dur. Şöyle. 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 Şöyle, tamam. Hadi bakayım. Neden o evi yaptım? Çünkü um, böyle kazmamız falan bitiyor ya abi. Yani o yüzden yaptım. Yeniden demir falan da var. Demirleri falan o yüzden aldım. Yani böyle kazma falan yaparız, hani işten hiç durmayız falan diye lazımdı bu. Ve altıncı bölümde geldik. Burada ne var? Da Diamond sandım. Kömürmüş. Arkadaşlar.
İlk diamond'ımızı bulduk, dur. Şu kömürleri kazayım ki önce. Kömürler daha mı değerli diyeceksiniz, değil ama yani. Dur abi. Yani onu böyle heyecanla kazmak istiyorum ben. O yüzden. Şöyle. Abi oha lan. Vallahi çıktı. Bakalım kaç tane? Bir. Bak. Şu iki. Şu üç. Şu dört. Şu beş. Oha. Şu da altı bitti değil mi? Evet. Abi. Efsane be. Dur hemen Diamond'dan bir şey yapsam mı ki? Hemen evimize gidiyoruz. Şöyle. Ha, Diamond zaten kızartılan bir şey değildi. Abi şuraya şunları koydum. Diamond'dan bir şey yapsam mı ki Diamond'dan? Bot. Elmas balta. Elmas kılıç lazım abi. Bu şakam yok bu arada. Elmas kılıç lazım. Elmas kılıç bir tane. Bir tane de bot yapalım. Abi. Efsane ya. Şu yanımıza yedek olarak dursun. Oh be. Vallahi oh ya. Hele şükür şöyle bir elmas gördük ya. Abi oha. Vallahi çok mutluyum şu anda arkadaşlar. Elmas oğlum. Diamond lan diamond. Ne çıkmışım diamond'dan ha. Allah. Tam yerindeyim. Dur. Dur dur dur. Tamam. Şimdi. Yine çıkıyormuş. Çıldırırım. Yine çıkarsa çıldırırım. Hadi bakayım. Şöyle. Oo tam demir bulduk. Şey de bulduk. Redstone. Redstone ha. Hele şükür söyleyebildim abi şunu. Redstone. Hemen.
O yirmi iki level'da olduk. Hadi bakayım. altıncı bölüm Diamond bulduk. Başlığı yapıştıracağım. İzlenmeyi kasacağım. Hadi bakayım. Dur. Arkadaşlar bu videoya devam etmesi için yine üç like. Hadi bakayım. O üç like nedense hep atılıyor abi, anlamadım gitti ya. Ya on dakikada ya beş dakikada. Çıldırıyorum bazen. Oha diyorum böyle, nasıl atılıyor? Hadi bakayım. İlerleyek. Abi oha. iki üç dört beş altı yedi sekiz. sekiz tane diamond bulduk lan. Aga. Deli bir like. Allah'ını severseniz bakın, deli bir like. Abi. Hemen geliyorum. Kendime bir tane de üst yapacağım ya. Vallahi üst yapacağım ya. Hadi bakayım aga. Uf. Vallahi zırhı fulluyoruz. Dur ben yer değiştireyim. Arkadaşlar değiştirdim yeri. Aga zırhı fulluyoruz bakın. Şuraya bakın. Ay dur. İşaret ettiğim kısma bakın. Vallahi orayı fullleyeceğim. Elmas kılıcımız da var. Müthiş ya abi, diamond bulduk lan. Toplam kaç oldu? Toplam on dört oldu. Başlığı. Yükseklere çıkmam işe yaradı. Yani fazla aşağılarda olmuyor, fazla yüksekte de olmuyor, tam ortasında oluyor. Mesela şimdi table'dan gideceğim. Eve gitmek yerine şimdi geleceğim buradan demir kazmayı işleyeceğim ya.
Hadi bakayım. Vallahi bayağı şey aldık. Elmas. Hadi bakayım. Bak demiri de buluyorum ben, bayağı şanslıyım bu bölüm. Yeni yaptım dediğim gibi büyük ihtimalle ilk önce çift şey çiftlik yapacağım arkadaşlar. Ama çiftlik olur mu ya? Olur ya. İlk önce çiftlik yapmayı deneyeceğim. Sonrasında şey um, ne derler ona? Abi ismini unuttum. Heh. Çiftçi yapacağım abi. Yine diamond çıkıyormuş. Yemin ederim çıldırıyorum. Hadi aga. Kaç tane bu arada? Şey, abi demirden fazla diamond bulduk. İnanabiliyor musunuz yalnız? Demirden fazla diamond. Oha ya. Hadi bakayım. Hadi aga be. Bir diamond daha be. Biraz daha diamond. Abi elmas kılıç gör görünce güvenim daha fazla oluyor kendime ya. Diyorum ki yani elmas kılıcım var, her yere gidebilirim falan da oluyorum yani. Dur. Abi. Aa. Şey bitti ama onu hiç bilemem. Oha abi bitmiyor mu ya? Vallahi bitmiyor abi.
Şunu da kıralım. Oyunda şu anda bulmadığımız bir şey kalmadı arkadaşlar. Cidden. Birazdan zaten Allah dur. Videoyu bitiririm. Ama bitirmeden bir diamond daha bulmak istiyorum abi ya. Yine mi geldi şu? Şurada bir diamond buluyormuşuz. Çıldırırım. Hadi bakayım. Adam benim. Dur, diamond mı lan o yok. Suyu diamond sandım ya. Ama değişik bir su. Aga bu ne? Saçma sapan bir su. Su istilası. Başlığın birazını buldum. Su istilası. Dur. Video yirmi altı dakika geçmiş videoya başladı şu anda. Demiştim ya bir Minecraft videosu kaç dakikada çekiliyor? Yaklaşık yarım saatte çekiliyor. Ama bunun sonunda şey yapacağız, daha sonuna gelmedik. Bak şu madenleri kazalım. Çıkalım ya. Yoksa çok uzun olur video. Hadi bakayım. Evet, devam ediyoruz. Daha nereye gidiyoruz? İyi ki bir kapı yaptık. Kesin. Tamam, şimdi şunu yakalım. Şuraya şöyle. Şunlar bir olsun. Arkadaşlar unutmuşum, burada demir külçesi varmış. Allah unutmuşum ya. Evet pişti. Şunları şu kadarını şuraya koyuyorum. Videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Lütfen. Görüşürüz. Bay bay.